Herkese merhaba arkadaşlar. 7. sınıf 7. ünite Dreams ünitesindeyiz. Hayallerimizden bahsedeceğiz. Peki hayallerimizden bahsederken hangi kalıbı kullanacağız? Arkadaşlar, bu ünitede future tense'i göreceğiz. Yani gelecek zaman. Gelecekte fiile ecek acak anlamını veriyor ve geleceğe yönelik tahminde bulunacaksak bu kalıbı kullanıyoruz. Ya da henüz gerçekleşmemiş, gelecekte yapılacak olan eylemden bahsediliyorsa future tense kullanıyoruz. Peki bu future tense'in yapısı nasıldır? Nasıl cümle kurulur? Onlara bakacağız. Arkadaşlar, future tense, simple future tense diğer tense'ler gibi, yani diğer zamanlar gibi öznelere göre değişiklik göstermiyor. Yani I öznesinde de will kullanıyoruz. She öznesinde de will kullanıyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. I, you, we, they, he, she, it özneler fark etmeksizin. Eğer cümlem olumluysa will, özneden sonra will geliyor. I will pass my English exam. Ne yapacakmışım? İngilizce sınavından geçeceğim. She will be successful in her career. Kariyerinde ne yapacak? Başarılı olacak. Ne demiştik? Ecek, acak anlamı veriyor. Ecek, acak olarak Türkçe'ye çeviriyoruz bunu. Peki bunlar olumlu cümleydi. Olumsuz cümlede ne yapıyorum? Yine hiçbir şekilde özne fark etmeksizin bütün öznelerde won't kullanıyoruz. Yani won't arkadaşlar will not'ın kısaltması. Şöyle olumsuzluk bildiriyor. He won't come to the school. Okula gelmeyecek. It won't rain. Yağmur yağmayacak gibi. Peki eğer soru yapacaksam ne yapıyorum? Will'i öznenin başına ekliyorum. Will you help your mother? Annene yardım edecek misin? Will they come to the cinema with us? Bizimle sinemaya gelecekler mi? Evet diyelim mesela. Yes, they will. Olumsuz yapalım. No, they won't. Bu kadar. Peki future tense'in zaman zarfları nelerdir? Onlara bakalım şimdi biraz. Onlara çalışalım. Tomorrow yarın demek arkadaşlar. Tomorrow'dan sonra herhangi bir bölüm yani öğün gelebilir. Tomorrow morning yarın sabah. Tomorrow afternoon yarın öğleden sonra. Yani tomorrow sabit. Ondan sonra peşine herhangi bir gün ya da bölüm gelebilir. Tomorrow evening yarın akşam. Tomorrow night yarın gece. The day after tomorrow bu da yarından sonra demek. In 10 minutes 10 dakika içinde.
Şurası, burada 10 demişiz. Burada 1 saatte diyebiliriz. In an hour, 1 saat içinde. In a week, bir hafta içinde. Bakın, in a kısmı yine sabit kalıyor. Buradaki week, month, year, hour bunlar değişebiliyor. In a year, bir yıl içinde. In the future, gelecekte. Next day, ertesi gün, önümüzdeki gün. Bakın hep bir gelecek ifadeleri var. Next week, gelecek hafta. Bakın yine next sabit kalıyor. Next'ten sonra bahsetmek istediğimiz zamanı söylüyoruz. Next week, next month, next year, next time gibi. Sunday, next Sunday, next Monday, next summer, next winter gibi. Tonight bu gece demek. Soon eğer sabahsa tonight bizim için bir gelecek ifadesi değil mi? Ay, mesela she will go to concert tonight. Bu gece konsere gidecek. Soon en kısa zamanda. Mesela we will meet soon. Yakında yine görüşeceğiz, buluşacağız. Later, daha sonra demek. Maybe call me. She, they diyelim. They will call me later. Beni daha sonra arayacaklar gibi. Bakın will olumluydu, won't olumsuzdu. Hadi bunları şöyle birkaç tane cümle içinde dolduralım. Cümlenin anlamından çıkartacağız arkadaşlar. Olumlu mu olacak, olumsuz mu olacak? Bakalım. I'm sure Tina. Burayı çözmek için şuradan yardım alacağım değil mi? Ne olacakmış ileride? Eminim ki Tina çok zengin biri olacak. Bakalım. Won't mu diyeceğim, will mi diyeceğim? She is very successful. Şu an o çok başarılı. Eğer o şu an çok başarılıysa tahminimle ileride de çok zengin olacak. O yüzden şöyle yazalım. Buraya will gelebilir değil mi? 2. There be any forest in the garden because people cut down the trees. Şimdi insanlar ağaçları kesiyorsa ormanda ağaç kalmayacak mı derim, kalacak mı derim? Kalmayacak derim değil mi?
Won't be any forest. Hiçbir şekilde hiç orman kalmayacak. Çünkü insanlar ağaçları kesiyorlar. Catherine went to a fortune teller. Fortune teller arkadaşlar, şöyle bir işaretleyelim. Geleceği söyleyen falcı demek. Falcıya gitmiş ve ona demiş ki have a happy marriage. Ne yapacaksın? Mutlu bir evliliğin olacak. She will happy marriage. Yani. If you keep garlic at home, eğer evde sarımsak tutarsan, evil şeytan demek. Protect korumak. Seni neyden korur? Hem filmlerde hep görürüz ya, sarımsaktan koruyor, şeytandan koruyor sarımsak. Will protect you. Seni şeytandan koruyacak. Endangered animals disappear soon. Endangered animals demek arkadaşlar, nesli tükenmekte olan hayvanlar demek. Ne yapacak? Yakında ortadan kaybolacak. Will diyebiliriz değil mi ona? Evet. Cümlenin anlamından çıkarttık arkadaşlar. Will mi, won't mu? Bu şekildeydi. Şimdi 7. ünitenin kelimelerini birlikte bir gözden geçirelim. Neler var kelimelerde? Adopt an animal arkadaşlar. Adopt sahiplenmek demek. Adopt an animal hayvan sahiplenmek. Attend a university. Üniversiteye gitmek. Become famous, ünlü olmak. Do a hobby, bir hobi yapmak. Earn money, para kazanmak. Find a cure, tedavi bulmak. Bakın bunlar hep ileriye yönelik bir hani konumuz gramer konusu gelecek zamanda ya, bunlar da gelecek zamanı ithaf ediyor diyebiliriz yani. Gelecek zamanda kullanılabilecek kelimeler. Yani bu ünitenin önemli kelimeleri. Find a job, iş bulmak. Get married, evlenmek. Go abroad, yurt dışına gitmek. Go on education, eğitimine devam etmek. Go to a space holiday, uzay tatiline gitmek. Şu an çok popüler değil mi? Go to university, üniversiteye gitmek. Bakın, go to university diyebiliriz. Daha önce de görmüştük. Attend a university, üniversiteye gitmek de diyebiliriz. Adopt, sahiplenmek. Şimdi kelimeler başladı. Adopt, bakın burada bir phrase şeklindeydi. Adopt an animal, hayvan sahiplenmek dedik. Burada direkt kelimeyi verdik. Adopt, sahiplenmek. Believe, inanmak. Change, değiştirmek. Choose, seçmek. Come true, gerçekleşmek. Hayallerin gerçekleşmesi gibi. Come true.
Communicate, iletişim kurmak. Create, yaratmak. Graduate from university, üniversiteden mezun olmak. Go to university, üniversiteye gitmekti. Have a good career, iyi bir kariyer yapmak, iyi bir kariyere sahip olmak. Have a good job, iyi bir işe sahip olmak. Have a happy family, bakın bunlar birer phrase diyebiliriz. Mutlu bir aileye sahip olmak. Have a healthy life, sağlıklı bir hayata sahip olmak. Have children, çocuk sahibi olmak. Live in a big city, büyük bir şehirde yaşamak. Live in a countryside, kırsalda yaşamak. Meet new people, yeni insanlarla tanışmak. Play an instrument, bir enstrüman çalmak. Disappear, ortadan kaybolmak. Dream, hayal etmek. Earn, kazanmak. Earn money diyoruz, para kazanmak. Feed, beslemek. Fly, uçmak. Guess, tahmin etmek. Imagine, hayal etmek. Run own his ya da her business. His ya da her burada cinsiyete göre değişiyor. Run own business, kendi işini yönetmek. Sail around the world, dünyayı gemiyle seyahat etmek. Start a band, müzik grubu kurmak. Study astronomy, gök bilimini çalışmak, öğrenmek. Travel around the world, dünyayı dolaşmak. Bakın, sail around the world, dünyayı gemiyle dolaşmak. Travel around the world, ister arabayla dolaşırsın, ister uçakla dolaşırsın. Travel in space, uzayda yolculuk. Travel in time, zamanda yolculuk. Travel overseas, deniz aşırı. Bakın, deniz aşırı demek. Travel overseas, deniz aşırı ülkelere seyahat etmek. Win a medal, madalya kazanmak. Win kazanmak demek zaten. Look after bir phrase'dir. Bakmak, ilgilenmek. Look after children. Predict, tahmin etmek, tahminde bulunmak. Prevent, önlemek. Provide, sağlamak. Receive, almak. Send, göndermek. Travel, daha önce phrase'lerde geçmişti bakın. Travel in time, travel overseas, seyahat etmek. Hadi bakalım. Şimdi birkaç tane şurada kelimelerle alakalı testimiz var. Onu çözelim. Ardından farklı bir alıştırma daha yapalım. İlk soruyla başlayalım. What's your future plan? Gelecek planın nedir? We will, because we want to be famous around the world with our songs. Songs. Şarkılarımızla dünyada meşhur olmak, ünlü olmak istiyoruz dediğine göre ne olacaklarmış? Bakın, start a band, müzik grubu.
Kuracaklarmış. Get married arkadaşlar neydi? Evlenmek. Be retired, emekli olmak. Cable car, teleferik demek. Sonrakine bakalım. If we go on cutting down the trees. Bakın bu ifadeyi bu ünitede çok göreceğiz. If we go on cutting down the trees. Eğer ağaçları kesersek there will be in many regions soon. Birçok bölgede ne olacak? Hurricane kasırga demek. Disease hastalık. Drought kıtlık, kuraklık demek. Flood sel demek. Eğer biz ağaçları kesersek tam olarak bir kuraklık olacak arkadaşlar. My dream is to buy a big and luxury house. Benim hayalim, dream'im neymiş arkadaşlar? Büyük ve lüks bir ev almak. Karşıdaki de diyor ki first, öncelikle you must a lot of money. Çok fazla para kazanmalısın diyecek yani. Feed beslemek, choose seçmek, change değiştirmek, earn kazanmak, earn money para kazanmak. I think, bir sonraki soruya geçtik. I think there will be, bence cars in the future so people won't drive them. İnsanlar onu kendileri, arabaları kendileri kullanmayacak. Ne olacak diyor. Uçan arabalar, self-driving, kendi kendine giden arabalar, starting başlamak, learning öğrenmek. Arkadaşlar flying cars burada aklınızı karıştırabilir ama onları kullanmayacaklar. İnsanlar kullanmayacak. Flying car'ları da yine kullanıyor. İnsanlar kullanıyor olarak anlamlandırıyoruz. Ama burada self demiş ya, self-driving car. Kendi kendine giden arabalar diyeceğiz. Bir sonraki soru. I'm very tired of doing housework all day. Bütün gün ev işi yapmaktan yoruldum. Çok yoruldum. Karşıdaki kişi ne diyor? Endişelenme. Don't worry. I believe, inanıyorum ki there will be, ne olacakmış? To do all of them for you in the future. Gelecekte bütün onları senin için yapan ne olacak? Uçan arabalar mı? Savaşlar mı? Yemek hapları mı? Yoksa robot maid, yani yardımcı robotlar mı? Senin için o bütün işleri yapan yardımcı robotlar olacak. Evet arkadaşlar, bu ünitede de karşımıza çıkabilecek kelimelerle hazırlamış olduğumuz testimiz böyleydi.
Birkaç tane de buradan test çözelim arkadaşlar. Ne demiş? I don't know, but I'm really into football. I think I will be a footballer in the future. I hope so. Şimdi Tim Tracy'ye ne sormuş olabilir diyor. Tim Tracy'ye bir şey sormuş ve Tracy şu cevabı vermiş. Ne sormuş olabilir? Bilmiyorum ama futbol oynamaya çok istekliyim. Bence ileride futbolcu olabilirim diyor. Ne sormuş olabilir? Which team will be your favorite? Hangi takım senin favorin? Hayır. How many children? No. When will you be footballer? Ne zaman futbolcu olacaksın? Burada bir zaman şeyi söylememiş ki. Şuradaki future sizi aldatmasın arkadaşlar. Bu tam olarak bir zaman ifadesi değil beni karşılayan. What will you be in the future? Gelecekte ne olacaksın? Bilmiyorum ki. İşte futbol oynamaya çok istekliyim. Yani futbolcu olabilirim diyor. Yani cevabımız A. It will be a good week for you. Senin için iyi bir hafta olacak. Şimdi arkadaşlar bir trick diyebiliriz buna. Bir trick daha verelim size. Şu cümleyi anlamadık değil mi? Okuduk anlamadık. Şıklara geçiyoruz. Şıklarda üçü olumlu, biri olumsuz ya da üçü olumsuz, biri olumlu olacak. Farklı olanı bulacağız yani. Bakalım. You will fail in the exam. Sınavlarda düşük alacaksın. Bakın bu olumsuz bir şey. You will be ill. Hasta olacaksın. Bu da olumsuz bir şey. You won't win the tournament. Turnuvayı kazanamayacaksın. Bu da olumsuz bir şey. You won't have any health problems. Sağlık problemin olmayacak. Bakın olumlu olan tek bu cümle. O zaman cevabım da Denizli oldu. Bir sonrakine bakalım. Will I be successful in my career? Kariyerimde başarılı olacak mıyım? Yes, you will. Evet olacaksın. Definitely. Kesinlikle. Also, ayrıca. Ayrıca dediğine göre yine önemli. Yani olumlu bir şeyler söyleyecek. You will be very happy in your relationship. Bak bu olumlu bir şey. Bu olabilir. You will have money problems. Para problemlerin olacak. Bu olumsuz bir durum. You won't make a lot of money. Çok fazla paran olmayacak. Bu da olumsuz bir şey. You will have a serious illness. Ciddi bir hastalık geçireceksin. Bu da olumsuz bir şey. Burada bakın olumlu olan hangi şık? A şıkkı. Son soruya bakalım. Bir şey sormuş. Never diye cevap vermiş. I don't believe in them. Onlara inanmıyorum. They are only trick. Sadece numara, oyun.
Where do you read your horoscope? Horoscope burç demek. Burçların burcunu nereden okursun? How often do you go fortune teller? Ne sıklıkla falcıya gidersin? Asla gitmem. Bakın, asla gitmem, onlar sadece bir numara. Cevabım Bursa. Evet arkadaşlar, 7. sınıfın 7. ünitesinde bu şekilde sonlandırmış olduk.